Merhaba arkadaşlar, ben Cihan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yine bir satılık ev yaptım size. Bu ikinci satılık evimiz oluyor. Paralı ev haritası değil, paralı ev haritası 2. Bunu da aynı derecede ben kendim yaptım arkadaşlar. Evet. 4 saatten beri ben bu evi yapmakla uğraşıyorum şu an. Şimdi size evin içini göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evin içi böyle. Evin içi böyle arkadaşlar. Burada aynı örs var, aynı koltuklarımız var. Bu sefer daha değişik yaptım evi, daha güzel yaptım. Burada aynı söylediğim gibi çalışma masamız var. Bir saniye. Evet, aynı burada çalışma masamız var. Burada da müzik kutumuz var. Ben müzik kutusunu atıp Creepy merak ettim mesela. Dur bir dakika. Evet, burada çalsın. Sonra burada keskin gözün şeyleri var. Kemikleri. Burada yok ama buradaki sandıklar boş. Buradaki sandıklar boş arkadaşlar. Bunlara bir şey koymadım. Aynı dediğim gibi şurada masa var. Şöminemiz var. Bu seferki evimizi kuvarslardan yapayım dedim. Yerlerde ışık taşı var. Böyle şey var. Yatağımız var. Zaten olmak zorunda. Evin içini ben pek de öneme almadım aslında. Yani içinde ben bir şey eksik yaptıysam onu da artık siz koyarsınız diye düşünüyorum. Ya ne bileyim işte bir şeyler koyarsınız. Kendiniz koyarsınız geri kalanını. Evet, kendiniz koyarsınız geri kalanını. Bu evin içi bu kadar. Burada şeylerden aynı masa gibi yaptım. Neydi bunların ismi ya? Neydi onların ismi? Piston ha. Pistonlardan şey yaptım. Sonra burada şeyimiz var. Çiftliğimiz var. Bu taraf şey, bu taraf koyun, domuz, inekli. Bu taraf sadece atlarla. Siz yine de, ben size yine de çiftliğin kapısını açmanızı tavsiye etmem. Sonra burada olimpik yüzme havuzumuz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada niye bu etrafını ağaçla kapladım? Çünkü bilmem artık siz şeylerle oynarsanız, serverde oynarsınız. Bu oyunu satın alıp da serverde oynarsanız. Bilmem artık bir sürü şey olacaktır, bir sürü kişi olacaktır diye düşünüyorum. Allah.
Öldüm mü? Abi ölsene ya. Ya sen niye geldin ki yarasa ya? Videoyu batırıyorsun. Heh, öldüm. Niye ağaçta kapladım? Çünkü servere girdiğinizde kadınlar olabilir, cıplak, erkekler olabilir. Böyle süs açısından ağaçları yaptım. Görünmesin diye. Aynı dediğim gibi burada böyle yüzebilirsiniz. Havuzu yapmam tam tamına 23 veya 24 dakika sürdü. Buradan ağaçları yapmam 5-7 dakika sürdü. Zaten ruh kumuyla canlandırıyoruz ya. O oldu sadece. Evet. Bayağı büyük büyük ağaçlar. Oo, bayağı büyük la. Evet. Şunu göstermeyeyim. Hoppa. Burada da şeyimiz var arkadaşlar. Örümcek ağımız. Örümcek ağımız ne işe yarıyor dersiniz. Şeyin borusu bu işte. Neydi onun ismini unuttum. Ya ben niye her şeyin ismini unutuyorum ya? Şey bu. Örümcek ağları da. Örümcek ağları da şey bu. Şöminenin borusunun dumanları. Aslında benzedi ya. Şöminenin dumanları bununla yapılabilir. Evet. Bu ev haritamız bu kadar. Ev ücreti tam 25 TL. Ne 25 TL? Çünkü 4 saatte yapmıştım bu evi. Öbürkünü yine de 15 TL yapmıştım ben onu ama şeydi o. Onu 40 dakikada mı ne yapmıştım o evi. Bu dereceden 25 TL bu ev size. 35 yapacaktım da 25 yaptım. Siz eğer bana parayı yollarsanız ben de size oyunun petsini verebilirim. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Kesin göz, sen de kendine iyi bak. Hadi arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.